Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Livik 2.0 güncellemesinden sonra Erangel'deki 2.0 güncelleme değişimleri. Gördüğünüz gibi oyun ortasında böyle büyük çantalar buluyorsunuz. Level 3 çantalardan daha da büyük. Neymiş, hemen bir yanına gidelim. Acil tahliye çantasıymış arkadaşlar. Şimdi çantamızı bir açalım, bakalım ne işe yarıyormuş, hep birlikte bir kontrol edelim. En alta iniyorum. Acil tahliyeye tıklıyorum. Evet, bir yüksek irtifa balonu göndermek için kullan diyor. Bir uçak bu balonu tutunan üyeleri oyun alanına götürür. Bir maçta sadece 2. ila 24. dakikalar arasında kullanılabilir diyor arkadaşlar. Yani bu acil tahliye çantasını açtığınızda bir tane balon çıkacak galiba. Bunu alan dışında kullanabiliyorsunuz. Gelen uçak sizi alanın içerisine götürecek. Haydi hep beraber proses nasıl işliyormuş bir kontrol edelim. Evet, çanta kısmından kullanamadım. El bombası kısmından seçiyorum. Ateş etme tuşuna bastığınızda SOS yazıyor. Bir geri sayım çıkıyor. Burada çantayı açıyoruz. Çantayı açtıktan sonra bakalım neler olacak. Evet, bir tane balon çıkıyor. Bu balon yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle helyum gazı dolu bir balon hemen yukarıya çıktı. Şimdi çantanın yanına gidelim. Ne olacak ne bitecek ben de tam bilmiyorum. İlk kez kullanacağım. Henüz herhangi bir şey olmuyor. Evet, kancalar geldi arkadaşlar. Bakın ekle diyor. Ekleye bastıktan sonra bir tane paraşüt takıyorum sırtıma. Uçak nerede? Hemen bir kontrol yapalım. Bakın uçak da geliyor arkadaşlar. Bu uçak herhalde balonda bulunan kancayı vesaire yakalayacak ve bizi yukarı taşıyacak. Çin PUBG'de sanki bu vardı. Bayağıdır buraya da gelecek. Evet. Gidiyorlardı. Evet, geldi arkadaşlar. Beta'da şu an var. Bu şekilde uçak bizi paraşütteki kancadan tutuyor ve oyun alanına gördüğünüz gibi götürüyor. Çık diyerek alan dışında da çıkabiliyorsunuz. Evet, şöyle alanın içerisine doğru bir giriş yaptıktan sonra çık diyelim. Bakalım paraşüt mü açılacak? Başka bir şeyle mi iniş yapacağız? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu arada airdrop uçağının üstünden uçuyoruz. İrtifa çok fazla, bilginiz olsun. Çık dedikten sonra aynı uçaktan atlama mekanizmasına benzer şekilde siz havada süzülmeye başlıyorsunuz. Bir tane daha paraşüt var. Başka bir oyuncu mu acaba kullanıyor? Yok, hayır, airdropmuş arkadaşlar. Dediğim gibi airdrop uçağının üzerinde irtifası var, bilginiz olsun. Evet, paraşütümüz açıldı. Şöyle bir inelim. Oyun alanının göbeğine kadar biz geldik arkadaşlar. Oyun alanında inmezseniz sizi komple kendiliğinden dışarı bırakıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.